Ne çok zaman oldu seninle dertleşmeyeli. Yani ben bensiz kalıp beni sevmeyeli. Sensiz, bensiz, sevgisiz ve sahipsiz. Kader deyip geçemem, bilirim suçumu. Değiştirdin ölesiye sevmediğin her huyumu. Yalnızlık Allah'a mahsus. Gönlüm kalırsa sensiz, hep huzursuz ve mutsuz. Kalbimin sesini dinle bak nasıl inliyor. Bizsiz kalan her ana dostlar ağlıyor. Ateşler yakmıyor, sular boğmuyor. Yerinde olmuyor inan. Olmuyor sensiz olmuyor. Zamanın eli değsin yüreğimize. Gözlerin gülsün gözlerimize. Biliyor musun? Ben tutuklu kaldım eski günlerimizde. Ölmek var, dönmek yok. Bu dünya sensizse dönmem. Dönmem, dönemem, dönmeyeceğim. Çare yok, çare yok bilesin. Hiç çare yok, yok, yok. Çare yok.